Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili balık burçları için iki bin yirmi beş Ekim ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım Ekim ayında siz sevgili balıkları bekleyen enerjiler ne? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz balık ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili balıklar. Cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili balıklar, burada dört hafta ya da dört aylık süreçten bu yana beklediğiniz bir fırsat sonunda size sunulacak. Özellikle de burada gelecek olan fırsat, sunulacak olan fırsat neticesinde bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bu çalış, mesela mevcut bir işiniz vardır, çalışıyorsunuzdur ama aynı zamanda başka bir firmadan bir fırsat bekliyorsunuzdur, bir haber bekliyorsunuz gibi bir durumda olabilir. Şimdi burada kariyer hayatınız için bir tercih, bir seçim ve akabinde e, kariyer hayatınızla ilgili sıfırdan başlama, yeni bir başlangıç enerjisi var. Maddi manevi emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz, uzun bir süre istikrarla çalışabileceğiniz ve hedeflerinizi gerçekleştirebileceğiniz çok güzel büyük bir fırsat sizi bekliyor sevgili balıklar. Özellikle de toprak etkili sevgili balık burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Bir diğer etki ise şimdi Koç, Yay, Aslan, bir de ikizler etkili bir kişiden bir duygusal adım alabilirsiniz. Sizi düşünen, sizi merak eden, sizi izleyen, sizi gözetleyen bir kişiden alacağınız bir duygusal itiraf var sevgili balıklar. Şimdi burada aşıklar kartıyla beraber ruhsal anlamda size iyi gelecek. Ee, uyumlandığınızı, bütünleşebildiğinize inandığınız bir ilişki başlangıcı yapabilirsiniz bekar balıklar için. Aynı anda çok fazla sorumluluk alıyor olabilirsiniz. Bu yüzden zaman zaman kendinizi böyle sıkışmış bir enerji içerisinde hissediyor olabilirsiniz. Burada artık yüklerinizden özgürleşmek, artık hani bütün yükü kendi sırtınıza yüklemek yerine evet ben kendi değerimin farkındayım. Bu ilişkiyi, bu durumu, bu işi yürütmek adına sürekli fedakarlık yapmak istemiyorum ya da sürekli tek başıma sorumluluk almak istemiyorum. Tek başıma yük almak istemiyorum diyeceğiniz bir farkındalık enerjisi var.
Bir diğer etkisi Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız güçlü bir destek var. Gelecek olan güçlü maddi destekle beraber onlu vadelerden bu yana işin içinden çıkamadığınıza inandığınız parasal bir sıkıntıyı çözebilirsiniz. Bu bir borcun kapatılması olabileceği gibi bir borcun hafifletilmesi de olabilir. Ama daha çok Joker kartı ile beraber bu borcu tamamen kapatmak, tamamen bundan özgürleşmek adına bir durum olabilir. Adalet kartı, Değnek şövalyesi, dünya kartı. yirmi bir Ekim ve sonrasında hukuksal bir süreç içerisindeyseniz, bununla ilgili bir sonuç e, bekliyorsanız arkadaşlar yirmi bir Ekim ve sonrasında beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir sonuç gelebilir. Çünkü gelecek olan sonuçla beraber siz bir yükünüzden, e, bir zincirden özgürleşeceksiniz. Hayatınızı kısıtlayan, hayatınızı kısır bir döngü haline getiren bir süreç sizin için artık bitecek. Değnek ası ve kupası ile beraber Ekim ayı sizler için şansların, fırsatların, başlangıçların bolca olacağı bir dönem olacak. Her şeyden önemlisi kendinize tam olarak güveneceğiniz, kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin farkında olacağınız bir dönem sizi bekliyor. Dünya kartı Satürn etkisindedir. Şeytan kartı Oğlak Burcu'nu temsil eder ve Oğlak Burcu da Satürn, Satürn tarafından yönetilir arkadaşlar. Satürn ise baş öğretmendir, karmanın lordudur. Yani içerisinde bulunduğunuz zorluk maddi ya da manevi fark etmeksizin sizi o zorlukla ilgili almanız gereken dersi alana kadar sınar. Şimdi burada sizin için karmik bir borç bitiyor. Karmik bir sınav bitiyor. Özellikle de ilişkiler anlamında. Yani kişiler hayatınızda değişiyordur ama senaryo hep aynıdır gibi. Şimdi burada bir karmik borcun bitmesi, bir karmik sınavın tamamlanması enerjisi var. Bir diğer etkisi yurt dışı bağlantılı niyeti olan sevgili balıklar. Bunu illaki oraya e, gidip yerleşmek anlamında almaya, seyahat etmek, bir e, proje için orada bulunmak e, ya da çalışmak, yerleşmek de olabilir. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi bu dönemde Ekim ayı içerisinde bazı girişimlerde bulunabilirsiniz. Atacağınız adımlar daha çok Aralık ayında bir tamamlanma sürecine varabilir. Yani Ekim ayı içerisinde alacağınız bir kararla böyle bir sürece girmek, araştırma yapmak, analiz etmek, görüşmeler yapmak Aralık ayında da bir tamamlanma, artık niyetinizin gerçekleşmesi durumu olabilir. Tılsıması ve Kılıç sekizlisi. Şimdi kılıç sekizlisi arkadaşlar zihnimizde yarattığımız bir zihinsel hapishanedir. Kaygılanmak, endişelenmek, kendimizi çaresiz hissetmek, çözüme değil de sorunlara odaklanan bir enerjide olduğumuzu gösterir. Şimdi denge kartı bize der ki içsel huzurunu yakalamak istiyorsan, o içsel dengeni yakalamak istiyorsan bakış açını değiştir. Sorunlara odaklanmaktan ziyade çözüm odaklı bir enerjiyle ilerle. Bir yol olmuyorsa orada takılıp kalma. Kendine başka bir çözüm yolu bul ve sana sunulan fırsatları iyi değerlendir. Yani kaybettiklerine takılma. Sana sunulanlara odaklan ve anın enerjisinde kal. Anın enerjisinde ilerle. Gelecek kaygısı, geçmişin e, öfkesi, kırgınlıktan ziyade şu anda ben içerisinde bulunduğum maddi ya da manevi fark etmeksizin sorun ya da sorunlarla ilgili, durum ya da durumlar, durumlarla ilgili ne yapabilirim? Bana sunulan fırsatları en iyi şekilde nasıl değerlendirebilirim? Bunlarla ilgili yaşayacağımız büyük bir farkındalık enerjisi var. Aynı zamanda denge kartı ölçülülük kartıdır arkadaşlar. Yani çok fazla fevri olmak, çok fazla karamsar olmak, çok fazla bir şeyleri düşünmek, sorgulamak ne olursa olsun her şeyi ölçüsünde yapmak her zaman daha sağlıklı bir süreçte ilerlemenizi sağlar. Evet, bir şeyler sizin için tamamen köklü bir şekilde bitiyor arkadaşlar. Yine sizin elementinizden akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden, bir de boğa etkili bir kişiden bir adım alabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu geçmişten gelen bir etki. Aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz. Aynı semtte oturuyor olabilirsiniz veya aynı arkadaş ortamına sahip olabilirsiniz. Ortak enerjileri paylaşmaya devam ettiğiniz bir kişiden biten bir ilişkiden tekrar alacağınız bir adım var. Bir diğer etki ise kendi işiyle uğraşan veya uğraşmak isteyen sevgili balıklar. Şimdi burada e, Ekim ayı içerisinde bazı resmi işlemleri başlatabilirsiniz. İşte, e, danışmanlık almak, muhasebeciyle anlaşmak veya bazı, bazı resmi evrakları hazırlamak gibi. Ortaklı bir iş, bir işbirliğiyle bir niyetinizi hayata geçirebilirsiniz. Bu bir kısmınız için ise arkadaşlar ortaklı bir durumu bitirmek, feshetmek de olabilir. Yollarınızı ayırmak, kendi yolunuzu çizmek, yani iş arkadaşlarınıza demeyeyim pardon, ortak çalışma arkadaşlarınızla veya ortaklarınızla bazı durumlar, bazı anlaşmazlıklar yaşıyor olabilirsiniz. E, bunları e, artık ardınızda bırakıp kendi yolunuzu çizmek gibi bir niyet içerisinde de olabilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.